Yıllar geçse geri dönmem, seni sevemem artık. Unut gitsin, her şey bitti. Abone olma artık. Yıllar geçse geri dönmem, seni sevemem artık. Amcamın doğurdukları videoma hoş geldiniz. Bugün sizle birlikte Banker Simülatör oynuyoruz. Bugün bir banka sahibi olacağız. Niye ama bu kadar karardı oyunda be? Açıl artık. Amını sikeyim. Bu arada oyuna geçmeden önce videoyu beğeni atıp kanala abone olup zil butonunu da açarsanız pipinizi yerim. Ham. Bak for sale yazıyor. Ne demek for sale? Demek ki bak burası diyor satılık diyor, tamam mı kardeşim? Paran varsa gel diyor, aç köpek diyor. Paran yoksa siktir git diyor, yoluna bak diyor. Anladın mı? Parasız bu dünyada hiç balta olmuyor zaten. Çok sinirlerim bozuldu. <laughs> Ağlamak üzere. 3950 dolar paramız mı var? Ve banka mı satın alabiliyoruz bununla? Selamünaleyküm başkan.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Dişi mi yok lan bu karının?
But now it's just a forgotten.
Ha abla, anlamadım seni ama satın alıyorum ben burayı şu an. Banka olarak burayı satın aldım. Burası benim artık. Satın mı aldım, kiraladım mı? Ne diyor? Trash. Trash yapma diyor bana. Tamam, buraya diyor şey yapabilirsin bu. Aç diyor buradan diyor. Al diyor eline diyor şeyi. Ne bu? Şimdi biz bu bankayı açarken nasıl açacağız oğlum? Burası nasıl banka olacak? Şu pisliğe bak ya. Aç bakayım sen kapıyı. Eyvah eyvah eyvah. Neyse dur şu çöpleri bir toplayayım ben burada. Leş gibi yapmışlar burayı. Kim lan? En son kim kullandı burayı? Kimin de burası? Ha? Ağzını sıçtı mı karısı? Bak nasıl pis verdi bize burayı. Ulan biz 3000 dolara aldık burayı ama. Burası şey olmasın. İcralık falan olmasın. Böyle devlete falan veriyorlar ya. İşte yol var, alır mısın? Yol satıyorum. Aa, Türkçe varmış lan oyunda. Oğlum niye söylemiyorsunuz? Orospu çocukları. Benim delirtmeyin ananızı. Tamam, buraları topladım. Başka nerede var ya? Başka neresi var? Burası var. Fare var evin içinde. Ev midir nedir bankanın içinde fare dolaşıyor. Moonwalk'la gidiyor lan. Dur lan, elimi ver bana. Bana ellerini ver. Hayat seni... Deliye girdi. Bravo. Bravo ama deliye girebiliyor yani, öyle bir hayvan. Şuraları diyor sil. Sil diyor, pislik içinde diyor. Baksana leş gibi diyor buraları. Çok yavaş siliyor ama yerleri. Ben böyle olmaz. Ben... Aa. Sıçmayın ya buraya. Şu elinle diyor bunları kaldırabilirsin diyor. Tamam, bunları kaldıralım. Şöyle koyalım şimdilik. Başka ne var? Ya oğlum fare bana bak seni. Amına koy. Para var içinde, para. Aa, para unutmuş gerizekalılar. En sevdiğim, en sevdiğim. Bu ne? Bu ne bu? Bu. Bu ne şimdi bu?
Ananın.
Para mı basacağız burada? Üf! Para bas, para. Bas bas paraları Leyla'ya. Bir daha mı geleceğiz dünyaya? Şimdi bu buradaysa bunu buraya koymazsak ayıp olur.
Bir de dönse. Tamam, böyle karşılıklı koyayım, oturup muhabbet sohbet ederler para getirirken onlara. Mantık. Mantık yürütüyorum. Bu çiçeği de böyle koyacağım. Bu da güzel bir hava katar. Çiçek bile boka bulanmış. Ha, bir şeyler satın al diyor. Bak şimdi buradan diyor. Tablete gir. Üf! Tablet var. Üf! Şimdi ne istiyorsun? Tablet, mağaza, makineler, para. Mağazadan makineler, para. Para ne lan? Para makinesi satın al. Bu. Satın aldım. Ananı sikeyim. Bu ne lan? Bu traktör mü var? Traktör! Şey yapacağız bununla. Buğday ekimi yapacağız. Aldım. Tablet, mağaza, makine, çamaşır makinesi satın al. Çamaşır makinesi ne alaka lan?
Ne bileyim abi.
Çamaşır makinesi de aldım. Niye bilmiyorum. Alıyorum ama para var abi, para. Para huzur verir adama valla. Tamam, makineyi de aldım. Zamalok. Zamazonk. Tableti aç. Zamazonk. <laughs> Oğlum şu Amazon'u da var ya. <laughs> Şekilden şekle soktular her oyunda. Kağıt satın al. Bir tane aldım. Bir tane de bundan ink aldım. Ink nedir bilmiyorum. Bütün paramız bitti. Para makinesi, mürekkep koyun. Tamam, onlar gelecek mi yoksa bizde direkt var mı? Hah, kargo geldi. Kargo geldi, kargo. Çekil önümden. Burada da mı kapı var? Açılmayan bir kapımız var. Şimdi mürekkebi falan alayım ben. Bunu alamıyorum. Mürekkebi götüreceğim. Ha, gösteriyormuş lan, gösteriyormuş lan. Doldur. Ey maşallah, ne güzel doldurdum be. Bunu çöp yok mu burada? Heh. Çöpe at bunu. Kağıtları da ver bakayım. Kağıt da lazım. Neden? Parayı basmanız için önce kağıt lazım. Çünkü para kağıttan yapılır.
Allah Allah. Vay be.
Hangi biriniz bunu biliyordu? Bana cevap verin. Bilemezsiniz oğlum. Ya benim kadar zeki olamazsınız. Bak bunu ben binlerce kez söyledim abi. Benim sakın zekiliğime sakın laf etmeyin. Doldur bakayım bu kağıtları da. Para yapacağız kağıtlardan. Bu arada kağıt neyden yapılır? Ağaçtan yapılır. <laughs> Ya bilgi öğreten bir kanal olarak sizden beğeni istiyorum. Zorla gerekirse. Domal. Tamam, ben bunu yaptım şimdi ne yapacağız bunu? Geliştirme zaten yok herhalde. El çantasını seçin. El çantamızı seçtik bakalım. Dur, kolu çevir diyor bana. Kolu çevirelim. Bas bas, para bas. Üf, dolarlar basıyor. Kaç dolar bu? Kaç dolar bu? 1 dolar basma oğlum. 100 dolar bir şeye bas lan. Salak mısın amına koyayım? 500 dolar falan değiştiremiyoruz mu bunu? Tamam, çantaya mı koyuyoruz paraları biz? Aynen, doldur. Aynen, oh oh oh, paraları görüyorsunuz mu paraları? Tamam, makine bozuldu. Şöyle yapacağız. Makineyi hemen düzeltmemiz lazım. Bozuldu makine, patlayacak. Patlama sakın. Çantamızı alalım, biraz daha doldur parayı. Of. Abi nasıl oldu ya? Kim izin veriyor ki? Şimdi bu paralar gerçek para mı yani? Ben şimdi bunu gitsem bakkala alabilir miyim bir şeyler? Aa, ne kadar saçma. Bizde böyle kaldırılır, Atatürk'e bakılır. Atatürk görünüyorsa gerçektir. Paraları buraya koy. Oh, para sesini duydukça böyle kendimden geçiyorum. Ah. Ah, tamam.
Yok geri alma lan. Hah, paraları böyle koydum. Paraları koy. Cebe katla. Sıkıntı yok, full gazı yasla. Paraları ne yapıyor bu? Yamultuyor. Ne alaka ya yamultuyorsun paraları sen? Kesilen parayı sepetten al ve yıkama makinesine yerleştir. Ha, tamam lan tamam, ben de şey zannettim. O çamaşır makinesini ben çamaşır yıkamak için zannettim. Doldur bakayım şunun içine. Aman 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 paralara bak. Zenginim ya. Oğlum o zaman biz niye bankacı olduk? Bu paraları biz basalım kendimiz, yiyelim. Şimdi bunu kapat, çalıştır bakayım makineyi. Paraları yıkasın. Buraya da paraları koyacağız. Bak 1 dolardan başlayıp 5, 10, 20, 50, 100 dolar yapacağız. Güzel. Bu kapalı kalsın şimdi. Toplamda 10.000 dolar limiti varmış bunun. Toplamda 10.000 dolar koyabiliyormuşsun içine. Niye? 1 dolarlıkları da ben belki 100 dolar koyacağım. Şimdi hemen paralarımızı bir toplayalım şuradan. Oh. Para sesi ver ver ver. Kokusuna bakayım. Öf, bok kokuyor. Koy bakayım paralarımı oraya. Lütfen. Lütfen rica ediyorum. Nasıl diziyorum nasıl? Uf, çok güzel duruyor ya. Abi hepsi benim bunların değil mi? İnsanlara vereceğim ve onlar bana daha fazla para verecek. Şimdi bankaya giriyorsun. Ne istiyorsun? Dek. Bir tane masa yerleştir diyor kendine. O masayla diyor gelen müşterileri alacaksın. Buraya kim gelir lan para almaya bizden? Zamazor'a girmiyoruz. Mağazaya gir. Makineler, tasarım. Bir dakika makine. Mobilyalar. Bir tane masa al dedi kendine bana. Şimdi bir tane masamızı alalım hemen. Müşterilerimiz, ben böyle kurmak istemiyorum sanki ya. Böyle olsun. Ben duvara doğru durayım. Eğer biri gelirse, silahlı biri gelirse, paramı almaya çalışırsa buraya bir tane mesela şey koyayım. Tabanca koyayım. Biri geldi mesela beni soymaya, değil mi? Yani sonuç olarak kendimi korumam lazım. Mesela gelirken altına girdim, adam beni almak için buraya gelecek. O anda tabancayla bir vuracağım adamı. O adamın amına koyayım ben. Niye benim paramı çalıyor ya? Kim lan o? Sikerim lan adamı oğlum, beni tanımıyorlar ha. Şimdi bundan mı alıyorduk bir tane? Kiosk mu? Aynen kiosk alıyoruz. Şimdi burada sıra numarası almaları için şöyle yapacağım. Orta yere koyacağım. Bak burada sırayı alsın gelsin burada beklesin. Şimdi tablete gel. İşlem ücreti. Hesap açmak kaç para olsun? 12 dolar olsun ya. Bir hesap açmak 12 dolar olsun yani. Para yatırma yüzde kaç faiz alalım? Yüzde 7.1 şiddetinde deprem. Tamam, bankamıza şimdi bir isim vereceğim. Güven Bank. Mükemmel bir isim, buraya gelmeyen adamın tamamına yerleştireyim. Hatta Güven Bank olduğu için yeşil yapacağım. Biraz daha böyle genişletilmiş. Artık bu bankaya gelebilirsiniz. Çiftlik Bank da yapabilirdim aslında. Aslında Çiftlik Bank yapıldığı için ben yapmak istemiyorum. Güven Bank bence çok güvenli bir banka. Hani gören, çünkü ismi gören duyan insan Güven Bank. Aa çok güven veriyor der, gelir. Düşüncem o yönde yani inşallah. Bankayı aç.
Bankanın ırzına geçmişler. Banka, ha buradan açıyormuşuz ya. Hoş geldiniz. Open. Hadi bakalım, hadi bakalım. İlk müşterimiz kim olacak acaba? Ben çok heyecanlıyım şu anda. Biri gelecek mi ya da dükkana? Aha geldi, merhabalar efendim. Bizde çok para var. Biz Güven Bankası. Bize paranızı yatırın. Ananızı sikelim. <laughs> Gelsene.
Geldim ulan geldim kaltak gel.
Oğlum tek müşteri sensin, gelsen. Merhaba, hoş geldiniz. Oo, biz güzel siftah yaptık. Otur bakayım masaya şimdi. Sıradaki. Tamam, hesap açıyorlar bizden. Güven Bank'tan hesap açıyorlar. Bu da ne yapıyor? Bizim cebimize para eklettiriyor. Lop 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 gönderiyoruz parayı. Emine Hanım hoş geldiniz. Sıradaki.
Çok maymunsun, benim amcım daha güzel.
Ne yapsak biraz ananın amı konuşamadım ya. Çöp. Kim attı bunu? Ha? Hangi orospu çocuğu attı sizin ananızı sikerim ha. Ay sinirlendim galiba biraz ya. Birazcık sinirlenmiş olabilirim. Lütfen kusuruma bakmayın arkadaşlar yani. Ne yapayım? Ne yapmamı beklersiniz ki sanki sizde? Ne istiyorsun? Yeni hesap açmak istiyorum. Biriniz de gelsin para istesin bu. Aa bir dakika. Para çok yüksek geldi millete. Ben de hesap açıyorlar zannediyorum. Meğerse açmıyorlarmış, gidiyorlarmış. 12 çok çok çok. 10 dolar iyi. Bu da 7 olmasın, 6,5 olsun. Değiştiriyorum fiyatları. Başta öyle artistik olsun diye yaptım, o kadar çok. Sakin ol. Sakin ol. 9 dolar olsun hadi hesap açmak. Oturalım. Bekleme listesine bak. Sıradaki. Merhaba, ne yapmak istersiniz? Yeni bir hesap açmak istiyorsunuz. 9 dolar.
Sikişeyim senin ağzına sikişeyim yeter.
Kimlik kontrolü yapalım. Ver kimliğini ver. Bakalım kimliğinle uyuşuyor musun? Evet uyuşuyor. Ha, şunlar böyle bakabiliyormuşuz. Çok güzel. Tamam bu da güzel. Bu da uyuyor. Bu da uyuyor. Ya, uyuyorsun sen. Seni kabul ediyorum ben. Hadi siktir git. Ver paranı. 9 dolarımı aldım. Sıradaki. Biz buraları toparlı. Oğlum bir eleman tutalım kendimize ya. Koskoca bankamız var bizim. Bunları da ben temizlemeyeyim yani. Bir zahmet. Şunları at. Ahırda yaşıyor insanlar. Ahırda. Kendi evlerinde böyle değiller ama. Yere bir şey dökülsün, su dökülsün. Aaaa! Çığlık atıyorlar ama. Biliyorlar çığlık atmayı. Burada at amına koyayım, benim de evim değil sonuçta diyor insanlar. Hepsinin amına koyayım onların. Yok mu kimse lan? Gel lan gel. Oğlum hayır, beni mi döveceksin lan sen? Şimdi lavuğa burnuna vuracaktım onu, sinirlendirdi beni ama. Sıradaki. Yalnızca küçük bir işlem. Tamam, bir dahaki sefere yükseltmeyin. Neyi yükseltmeyelim? Ne diyorsun lan sen? Kimlik kontrolü yapacağım sana. Ben sinir oldum. O gözlüklerini beğenmedim senin. Bakalım uyuşuyor mu? Tamam uyuşuyorsun. Ben sana verdim. Verdim ben sana. Tamam git hadi. Paranı ver. Ne yapıyorum? Oh, paranı sayacağım şimdi. Say parayı. Kaç dolar var burada? 167 dolar var. Teşekkür ederim. Hanımefendiciğim ne oldu? Hava karardı amına. Çantayı al. Çantayı al. Paraları doldur. Doldur doldur doldur. Ey maşallah ne para getirdi karı bize be. 100 doları bir tanesini şuraya koydum. 10 dolarları da koyduk. Sonra 1 dolarları da koyduk. Tamam.
Bu ne lan? Sigara içelim, hadi gelin bir sigara içelim ya. Gün sonu bir sigara içmek lazım sonuçta. Bir sigara iç bakayım. Canımı çektirdi lan, bekleyin ben bir sigara içeceğim. Baba çek, ciğerler bayram etsin. Dükkanı kapayalım, gece oldu. Gece gece banka çalışmaz. Ne yapıyoruz şimdi, nasıl uyumaya mı gidelim biz? Evime gideceğim, evime. Evime bırakın beni. Evimi de göstereydin bari be. Kapa kapıları, kimse paralarımızı çalmasın. Ne kadar güvenli. Benim evim yok galiba. Yazık lan bana, evim yok. Ben bir evsiz garibanım. Param yok benim, param yok. Lan sana para vereyim mi?
Allah çok versin Rabbim hepinize.
Lok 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 lok. <laughs> Kaçıyorum, kimse beni yakalayamaz artık. Bu nasıl merdiven lan? Buradan çıkmak için böyle zıplamam mı lazım buna böyle? Bir zıplıyorsun böyle tutunuyorsun falan. Benim evim yok mu? Beyefendi pardon. Kadın mısınız? Nesiniz amına koyayım sizde? Benim evim nerede biliyor musun? Amca sen biliyor musun? Yok. Evimi bilen yok mu benim? Ne oluyor lan orada, arabalar sikişiyor. Tepişmeyin kuzun. Alıp veremediğiniz ne sizin? Bana bak. Milletin ortasında yapmayın bari. Gidin garajınıza, ne yapıyorsanız yapın. Vuramıyoruz mu böyle? Mesela bu karıya ben böyle dönüp böyle bir tane koymak istiyorum suratına. Olmuyor mu? Olmuyor mu lan kadın, parasını vereyim döveyim seni. Ben bankamatikim. Yok bankamatik değilim. Bankerim ben. Bizim odamız buradaydı ya. Ha bak room yazıyor bak. My room ne demek? Benim odam demek. Benim odam. Senin odan demek değil. Benim odam demek. Benim, benim. Ben öğretmenim. Yat uyu lan. Bugün 2 dolar karımız var galiba. Bayağı da para harcamışız. Paramız var mı? Var. O zaman şey yapalım. Zamazor'dan bir kağıt, bir de bundan alacağız. Satın al. Merhabalar, merhabalar, hoş geldiniz. Öpüşsek sana para veririm aslında. Ama param... Aa, yandı bu. Dur. Dur. Sigara mı içeyim? Dur, sigaramı yakayım. Bekleyin beyefendi. Acele etmeyin. Bak şimdi dalağınızı böbreğinizi sikerim. Dur lan gelsene gerizekalı mal. Sen nasıl bir salaksın? 2 dakika bekleyecektin alt tarafı ya. Hanımefendi bekleyin, patlamayın. Patlatırım sizi vallahi şimdi. Benim canımı da sıkmayın. Adamın ben amına sokarım, bilir misin beni? Bir tane koyarım şimdi sana, benim canımı sıkma. Bekle. Sana bekle dediysek bekleyeceksin. Nedir yani bu tribiniz sizin? Sıradaki yeni bir hesap açmak istiyorum. 9 dolar. Evet, tebrikler. 50 dolar para verdi bana. Niye verdi? Sıradaki Thomas Bey, hoş geldiniz siz de. Bekleyin sırada lütfen. Sen evsizsin.
Götünü yalayım 1 lira be.
Sana nasıl hesap açayım ben? Senin paran mı? Gerçi sizde para yoksa bizde hiç yok amına koyayım. Kimlik doğrulayacağım sana. İsim de tutuyor. Allah Allah, bu da tutuyor. Tarih de tutuyor.
Oğlum sen bununla bunun ne ilgisi var lan? Ama bu tutmuyor. Sen de gel benimkini tut o zaman. Reddediyorum seni kardeşim. Sahte kimlik. Doğru transfer, evet. Siktir git lan buradan. Başımı belaya mı sokacaksın benim? Zaten param yok benim. Nasıl bir bankayım ben? Bankamın içine sıçıyorlar habire. Hoş geldiniz beyefendi. Nasılsınız? İyiyim. İyi misiniz efendim?
Böyle göt bir tarafta duruyor, baş bir tarafta duruyor.
Kimlik doğrulayacağım sana da. Bekle. Tamam sen doğru. Onaylıyorum seni ben. Ver paranı. Tamam. Sıradaki Isabel Hanım hoş geldiniz efendim. Nakit mi? Para mı yatıracaksınız? Kabul canım, kabul. Kabul olmaz mı ayol? Ver paranı. Say bakayım parayı say. Of, şu para sayma sesi beni ay bitirtiyor. Teşekkür ederim. Bak ne hale getirdiniz şuraları ya. Allah'ın sıranı bekle sen de, canımı sıkmayın benim ha. Siz kendinizi bir bok zannediyorsunuz paranız var diye. Evet bir boksunuz. Hem var ya bayağı para yatıracak gibi duruyorsun, buraya bekle. Hemen geliyorum abicim. Çok özür dilerim abi, sana saygısızlık olmasın. Hemen bekle. Geçiyorum işimin başına. Lütfen küfür etme anama avradıma, sikmeyeyim götünüzü. Sadece banka hesabımı açacaksınız. Kimliğinizi doğrulayabilir miyim? Doğru bunun kimliği, tamam. Yüzünden okudum zaten. İyi bir insana benziyor. Tamam. Thomas'ı çağıralım. Küçük bir işlem 9 dolar lütfen. Para mı yatıracaksın? Kabul. Kimliğine bile bakmama gerek yok. İstersen hırsız ol. Sonuçta paranı bana veriyorsun. Koy şu paraları say bakayım. Oh, para sesi duyuyorum. Çok hoşuma gitti. Hanımefendi hoş geldiniz ama baksana ya, içine sıçtılar mekanımın ya. Nasıl bir bankayım? Hemen kendime bir temizlikçi tutmam lazım. Bir güvenlik tutayım mesela, adamları dövsün. <laughs> Yakışıklı güvenlik gelecek sonra başımız belaya girecek. Ben bunu bir tamir yapayım hemen. Beni bekleyin olur mu? 2-3 saniye ya alt tarafı. Nedir ki yani? Geldim. Kabul. Kabul hanımefendi, hiç kimliğinize bakmıyorum. 400 bilmem kaç dolar yatırıyorsunuz bana siz. Siz 10 numara insan. Bakayım paraya. Önce bir para basmaya başlayalım şuradan. Sen parayı bas. Bir sürü çünkü şey yatırdım. Kaç dolar basıyoruz? Yine mi 1 dolar? Ya ben 5 dolar falan basmak istiyorum artık. 10 dolar olsun. Baba paraya bak. Aman 1000 dolar. Nasıl 1000 dolar o ya? Uf. 1000 dolar para Allah belasını versin makine gibi sizin. Siz Allah'ın cezasısınız. Şuraya da koy. Şuraya koy. Buraya koy. Buraya koy. Al bir de buraya koy. Tamam, kapa bunu. Gel lan şunu tamir edelim. Kafayı yedirteceksiniz bana. 1 dolar basıyorsun alt tarafı pezevenk. Sanki 100 dolar basıyormuş gibi triplere de girme yani. Abi ben buraları bir süpüreyim. Çünkü gelen insan der ki ne kadar pis bir yer. Böyle derler yani. Öyle insanlar çok var. Yani triplerde falan. Hayırdır oğlum sen kimsin ki? Kimsin? Bak dükkanın içinde sigara yanıyor da dükkan yanmıyor. Öyle bereketli bir dükkan. Baksana kapılarına grafiti falan var ama. <laughs> Daha ne olsun yani, çok samimi bir banka burası. Yok öyle Akbank, TEP, yok İş Bankası, yok bilmem ne bankası değil burası. Burası bizim bankamız. Sizlerden biriyiz. Ne, yine mi bozuldun? Çok bozuluyorsun sen bu aralar ha. İki laf ettirtmiyorsun kendine. Okudumun makinesi.
Tamam, bunu da yaptık. Şimdi al bakayım çantayı. Şu paralarımızı bir toplayalım biz o zaman. Üf, parayı görüyor musun? Deste deste paralar. Bunu da koyduk. Şimdi. Sen çalış bakayım. Sen paraları çıkar oraya. Biz de gidelim dükkanı kapatalım. Dur bir sigara içeyim ya. Bir sigara içmeden kendime gelemem. Gün sonu bir sigara hemen. İç sigarayı baba. Oğlum canımı çektiriyor lavuk ya. Ama buna hakkın yok. Bu sigarayı biz tekrar içeriz. Tutumlu olmamız lazım. Bir sigarayı gerekirse 5 gün içeceğiz. Dükkanı kapadım. Kapat, yatalım artık, yeter. Uykum geldi çünkü. Bugün ne kadar gelirimiz? 6.7 mi? Allah belasını versin. Nasıl bankayız ya? Ama bir dakika, yeni bir şeyler yok mu? Yeni bir şeyler alalım. Mesela Zamazor'a bakalım. Buradan değil. Mağazadan ne alabiliriz? Mone Cütter makine. O ne demek?
Ananın
Şu makine ne ben bilmiyorum. Almak istiyorum onu. Şuraya koyacağız onu da. Bu nedir bu? Az siktir, aynısından aldım. Ben bunu satamaz mıyım? Birazcık çiçek koyalım etrafa. Biraz çiçek koyalım. Neden? İnsanlar böyle çiçekleri sever. Yanınıza koyayım bir tane. Hadi bir tane de şu girişin yanına koyayım ki. Bir tane de şöyle koydum. Premium hissetsin insanlar kendilerini. Hoş geldiniz efendim. Hemen sizle ilgileniyorum. Hemen geldim. Geldim böyle. Sıradaki. Hoş geldiniz Daniel Bey. Tipini s**. Kimlik kontrolü yapmak istiyorum sana. Canım çekti. Tamam, kabul. Hadi ver paranı git. Evet. Ne istiyorsunuz? Hesap açacaksınız. 9 dolar. Kabul. Kabul. Hiç düşünmeye gerek yok. Hoş geldiniz Tombalak Bey. Kel kafalı.
Carney Iraq?
Kelleri severim. Kimlik kontrolü yapacağım ama sana, yanlış anlamazsan. Bakıyorum hemen. Hepsi bakalım doğru mu? Doğru, doğru, doğru.
Ha doğru.
Tamam, sana kabul veriyorum. Veriyorum derken kendimi değil oğlum. Bak yanlış anladı beni, gitti bir daha gelecek şimdi bu lavuk ya. Ulan masadan kalktım. Yine mi biri geldi? Vuracağım şimdi kafanıza sizin ha. Amına yarra. Hesabıma nakit yatırmak istiyorum. 400 dolar kabul. Ben senin kim olduğunu bilmiyorum. Kimliğine dahi bakmam. Parayı ver bana, sonra siktir ol git istediğin yere. Paralara bak paralara. Hoş geldiniz Michael Bey.
Sen de isim vererek konuşuyorsun Murat.
Vallahi çok da düzgün, eli yüzü düzgün insana benziyorsunuz. Bekleyin lütfen, makine bozuldu. Bir saniye. Bazen yapıyor bu orospu çocukluğu işte. Tamir edeyim, hemen bakacağım size, tamam mı? Lütfen kasadan para çalmayın. Zaten öyle bir insana benzemiyorsunuz, yanlış anlamayın. Söylemek istedim. Kimlik kontrolü yapacağım sana. Yanlış anlamazsan tabii. Bakalım her şey tutuyor mu? Tutmuyor. Siktir git buradan, ananı sikerim seni. Polis! Polis! <laughs> Polis. Tamam gitti. Bazen böyle çığlık atacaksınız polis polis diye.
Merhabalar.
Sen yine geldi bak, geldi, gördünüz mü? Ya ben biliyorum ya başıma geleceği. Tamam kabul ettim. Ver parayı. Ne kadar yatırıyordu? 427 dolar. 457 tamam. Bu ne yanında? Müşteriler. Aa, müşterilerimize bakabiliyoruz. Hesabıma nakit işlemi yapacağım. Tamam. Ne kadar? Kabul edelim. Ver parayı. Bakayım ne kadar yatır. 319 yatırması lazım. 319 dolar bakalım yatırıyor mu? Evet yatırıyor. Tamam. Kabul ettik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yine mi geldin lan sen? İmdat! Ay! Ay! Bu sen misin? Bakayım. Benziyordu aslında. Bu da kel. Belki bıyıkları var. Göremiyoruz biz. Yürü lan buradan. Sahte kimlik bu. Yürü! Çık dükkanımdan, polisi çağırttırma bana şimdi ha. Senin kimliği çalmış oğlum. Bakmıyor musun sağına soluna? Gerizekalı. Kızdırıyorsunuz beni ha. Kimliği doğrulayacağım. Hepsine bakalım şöyle. Tamam sen doğru adamsın. Ver paranı. Ver paranı. Ne kadar? 299 dolar olması lazım burada. Yoksa kafanı kırarım senin. 299 dolar olacak. Doğru para. Gidebilirsiniz beyefendi. Hadi çıkın gidin bu mekandan. Yeter. Ben sizle mi uğraşacağım lan bütün gün? Şerefsiz köpekler. Çok kızmışım ben. Çok. Aa, çok sinirlendim. Böyle sinirlenmemeliyim insanlara. Onlar sonuçta bizim ekmek teknemiz. Paramızı onlar veriyor bizim aslında. Topla bakayım ne kadar para varmış burada. Topla topla topla. <laughs> Aba, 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 aba. Bugün 1500 dolar. Uf. Ne kadar para toplamışız? 2125. Bitti bu oyun, bitti şu an. Bu paraları da bir yıkayalım. Yıkamamız lazım. Leş gibi kokuyorlar çünkü. Ayakları kokuyor paraların. At paraları makineye. Yıkayalım ya. Bir şey alsaydım bari. Tursil mursil alsaydım. Güzel koksun. Oh, bugün 11 dolar kazanmışız. Ya milletin parasıyla hava atamayız. Bizim kazandığımız 11 dolar. E biz nasıl para kazanıyoruz oğlum? Yazık günah lan bize. Götüne parmak atayım mı? Lüp lüp. <laughs> Ne baktın oğlum? Ne baktın? Yolunu değiştir, kafana vururum senin ha. Yolunu değiştireceksin beni gördüğünde. Merhabalar. Oğlum yolunu niye değiştirdin ha? Lüp. <laughs> Karşıda kumarhane var. En sevdiğim, en sevdiğim. Sizde blackjack var mı lan?
Ben kalabalığa yürümeyi seviyorum abi tek başıma.
Dans mı ediyorsunuz? Niye müzik yok burada? Müziksiz dans ediyorlar. Müziği duymayanlar dans edenleri deli sandılar. Çünkü delisiniz amına koyayım. Müzik yok ortada. Gerizekalılar. Kulaklık takıp mı dans ediyorsun? Şuradan yukarı mı çıkıyorum? Kasino. Kasinoya giriyorum. Oo. Merhaba amca. Gel önce elini öpeyim mi? Gel. Yaşlı başlı adamsın sonuçta. Gel. Şimdi seni tokat manyağı edeceğim burada. Erken aşamaya versiyona... Aa, oynayamıyorum kumar. <laughs> Ya kumar oynayamamak ne demek ya?
Öldürdün artık nabzımı
Ben gidiyorum, terk ediyorum burayı. Allah belasını versin mekanınıza. İnsan bir müzik koyar dıp tıs dıp tıs dıp tıs diye böyle. Şerefsiz köpekler. Süpermarket varmış ileride. Burada araba yeri varmış. Bir dakika, araba yeri nerede? Araba mı satıyorsunuz? Oh my godness. Uf, arabaya bak. Uf, oh. Kimse var mı? Ne oldu amına koyayım lan böyle? Kimse yok değil mi? Tamam. Lok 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 lok. Merhaba hanımefendi, nasılsınız? Bak siz ne güzel çalışıyorsunuz. Bak diğer duvarın arkasında çalışıyor. Yani dümenden çalışıyor. Görmeyin diyor onu, anladın mı? Çalışmıyor. Kovun onu. Burada kimse çalışmıyor. Bak bu da Allah Allah, manyak mıdır nedir bunlar? Bilgisayar çalışmıyor. Gerizekalı, neye basıyorsun neye? Ama kafana vurayım seni. Süpermarket. Aç bakayım. Selamünaleyküm. Open market. Ne alalım? Oo, bira. Bira alacağım bir tane. Bir tane bira, bir tane de sigara alalım kendimize. Biram nerede benim? İç bakayım birayı. İç yeğenim. Sessiz içiyor ama ben sevmedim. Bir tane de sigara iç bakayım. İç bakayım bir tane de sigara bize. Adamsın be. Şimdi fırlat onu, fırlat. Doğaya zarar verir. Amcamın doğurdukları, videonun sonuna gelelim. Vallahi oyun hoşuma gitti. Çıkarsa aslında oynanabilecek oyunlardan, biraz geliştirilmesi lazım. Bug'ları falan çok. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Beğeni atarsanız ben de keyif almış olurum. Teşekkür ederim şimdiden. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki bölümle beraber o zaman bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selametle. Hoşçakalın. <laughs> Dur dur dur, bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Pardon. Sana da parmak atayım mı? Blup.